Telegram grubunda olanlar maddi açıdan ciddi imkansızlıklarla birlikte hani denize düşen yılana sarılır misali gidip Telegram gruplarına katılıp oradan bir çare bulup Almanya serüveninde kendine bir yoldaş arayan, yön vermek için çaba sarf eden kişilerden oluşuyor. Genellikle aklı başında maddi durumu olan insanların kesinlikle zaten Telegram gruplarında işi olmaz. Kimin doğrulamamış, kimin ne olduğu belli olmayan kişilerin yorumlar yazdığı ve bunu bizim kontrol edemediğimiz ve kişilerin kimliklerini doğrulamadığı için de arkasında bir araştırma yaptığımızda kişileri bulamadığımız bir dünya var. Kod 95 15-20 gün içerisinde çözülüyor ve Avrupa Birliği genelinde geçerli. Dediğim gibi Almanca diline kesinlikle ihtiyacınız yok. Yani bir dil bilmenize bile gerek yok. Kod 95 belgesi yasal yollarla temin edebildiğiniz, çok kısa bir sürede elde edebildiğiniz bir belge. Onun dışında arkadaşlar çok önemli bir detay daha söyleyeyim size. Biz 6 ay geçerli olan profesyonel sürücü belgenizi bir yıla çıkartıyoruz ve bununla ilgili herhangi bir sınava girmenize gerek yok. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni video ile tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda Telegram gruplarının maalesef insanları nasıl mağdur ettiği ile ilgili bilgi paylaşacağım. Tabii ki herkes özgür. İsteyen Telegram grubunda devam edebilir ama genellikle Telegram grubunda olanlar maddi açıdan ciddi imkansızlıklarla birlikte hani denize düşen yılana sarılır misali gidip Telegram gruplarına katılıp oradan bir çare bulup Almanya serüveninde kendine bir yoldaş arayan, yön vermek için çaba sarf eden kişilerden oluşuyor. Genellikle aklı başında maddi durumu olan insanların kesinlikle zaten Telegram gruplarında işi olmaz. Çünkü Telegram grupları arkadaşlar Almanya'ya gitmiş kişileri barındırmaz. Yani Almanya'ya gitmiş birisi artık Telegram grubunda mesai harcamaz. Telegram grubunda genellikle Almanya'ya gidememiş, bir yola girmiş, orada başarısız olmuş ya da serüvene başlamış, yani Almanya serüvenine başlamış bilgi arayan ya da başlamak üzere olan kişilerle ilgili paylaşımların çoğunlukla olduğu, ancak genellikle dediğim gibi bu serüvenlerde arkadaşlar genellikle maddi imkansızlıkları olan kişilerden oluşmakta. Orada daha önce paylaşım yapmış, orada bilgi aktarmış kişilerin donanımlarına bakarlar ama ben son zamanlarda Telegram gruplarında dediğim gibi arkadaşlar bize yazıyorlar, diyorlar ki niçin Telegram grubunda yoksunuz, niçin Telegram grubunuz yok? Maalesef Telegram grubunun sağlıklı bir ortam olduğunu düşünmediğimiz için Telegram'ın biz Telegram grupları oluşturmuyoruz. Çünkü daha önce denedik bunu. Maalesef orada kimin doğrulamamış, kimin ne olduğu belli olmayan kişilerin yorumlar yazdığı ve bunu bizim kontrol edemediğimiz ve kişilerin kimliklerini doğrulamadığı için de arkasında bir araştırma yaptığımızda kişileri bulamadığımız bir dünya var. Tabii adını soyadını yazarak oluşturan, hesap oluşturanlar hariç onları zaten bulmak mümkün ama dediğim gibi orada saçma sapan bilgileri paylaşmış ve bunlarla birlikte serüvenlerini bu yolda işte kişileri bilgilendirmek üzere bilmedikleri konuları orada biliyormuş gibi anlatan kişilerin topluluk oluşturduğu bir dünya var. Özellikle bir de merdiven altı şirketlerin müşteri çekmek üzere kullandığı bir ortam burası. Burada dikkat etmemiz gereken en büyük unsur doğru danışmanlık şirketini seçmek. Eğer doğru danışmanlık şirketiyle çalışmak istiyorsak Ciddi bir araştırma yapmamız gerekiyor. Eğer zaten kendi sürecinizi kendiniz yönetecekseniz buna diyeceğimiz bir şey yok. Yani bazı şeylere hakimsinizdir. Serüveninize kendiniz çıkabilirsiniz bu yolda. Kendi serüveninizin kahramanı olabilirsiniz. Ama ben deneme yanılma yönteminde tecrübem yok. Yani daha doğrusu bu tarz konularda hiçbir şekilde tecrübem yok. Ben kesinlikle bir serüvene bir danışmanlık alarak başlamak istiyorum diyorsanız mutlaka iyi araştırmanızda fayda var. Dediğim gibi bu çok önemli bir konu. Evet arkadaşlar, konunun devamına geçmeden önce eğer bizim kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Tabii ki saçma sapan kanalların kitlelerine bakıyoruz. Tabii ki birçoğu abone satın alıyor. Abone satın alma yöntemiyle belli başlı kitleyi oluşturuyorlar. Bizim böyle bir geçmişimiz yok. Allah'a şükürler olsun. Kemik kitleyi oluşturuyoruz. Kemik kitlenin içinde siz de olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Eğer videolarımızı da beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zillerini açın ki sizleri sağlıklı bir şekilde bilgilendirebilelim. Evet, konumuzun devamına geçmek istersek. Konumuzun devamı şöyle. Örneğin siz bu yola çıktınız. Almanya yolunda bir serüven artık sizin planladığınız boyuta geldi. Araştırmaya başladınız, karşınıza Telegram gruplarına yönlendirmeler çıktı. Bu Telegram grubuna yönlendirmelerin arkasında genellikle basit merdiven altı danışman şirketleri ya da evlerinde hobi olarak arada bir yaptıkları bir iş olarak gördükleri kitle var. Yani daha önce bir danışmanlık şirketinde çalışmış, burada belli başlı şeyleri öğrenmiş, altyapısı çok fazla olmayan kişilerin şirket kurmadan Telegram gruplarından müşteri çekerek işte ayda bir tane çekeyim, işte birkaç ayda bir tane çekeyim, evimin masrafları çıksın diye düşünen kitlenin yaptığı burada paylaşımlar var. Tabii bunların arkasında genellikle bunlar oluyor. Oraya girdiğinizde herkes konunun uzmanı. Yani gidiyorsunuz, bir bakıyorsunuz adam kim olduğunu bilmiyorsunuz tabii ki. Saçma sapan yorumlar zaten okuduğunuz zaman çıkıyor ortaya. Ben arkadaşların tabii ki bilgilendirmesiyle birlikte ben bir girdim kanallara, birkaç tane gruba girdim. Yorumlara baktım. Aman Allah'ım dedim ya, ne oluyor burada? Bizim bilmediğimiz neler varmış? Ne şekilde Telegram gruplarında Almanya yönlendirmeler varmış. Belli başlı yazışmalar gerçekleşiyor, orada okuyorlar. Dediğim gibi merdiven altı şirketler, danışmanlık şirketleri okuyorlar. Sonrasında potansiyel bir müşteri görürlerse hemen ona özelden mesaj yazıyorlar ya da alta diyorlar ki oradan birini yönlendiriyorlar. İşte şu danışmanlık şirketinden hizmet alabilirsin, bak sen bunun için uygunsun gibi yorumlar var. Arkasından da bir bakıyorsun hemen danışmanlık şirketi size özelden yazıyor, telefon numarasını veriyor ya da sizin telefon numaranızı istiyor ki iletişim kurup burada sizi müşteri olarak kendi tarafına çekebilsin. Öyle fiyatlar veriyorlar ki zaten sizin imkansız bir şekilde geri çevirmeniz mümkün değil. Yani gidiyorsunuz zaten profesyonel bu işi yapanların o rakamlara bu işi yapması mümkün değil. Çünkü belli başlı giderler var. Bu giderlerin karşılanabilmesi için de belli başlı rakamların belirlenmesi lazım. Çünkü basit bir işlem değil.
Şimdi tabii bunlar da bu fırsatı iyi kollamışlar. Telegram gruplarından müşteri çekiyorlar ve istedikleri şekilde de yönlendiriyorlar. Çok fazla mağdur var Telegram grubunda ama şikayet edecek kimse yok. Neden? Çünkü adamın adı sanı belli değil. Ne yaptığı belli değil. Yani arka taraftaki kimlik hiçbir şekilde bulunamıyor. Telegram grubunun kirliliği bu. Eğer siz bir danışmanlık hizmeti alacaksanız, yani bu serüvene başlayacaksanız ve danışmanlık şirketinden bir hizmet alacaksanız, yapmanız gereken iyi bir araştırma, arkasından da doğru danışmanlık şirketini seçerek onunla bir serüvene başlamak. Bununla ilgili işte bir sesli iletişim, Zoom görüşmesi, eğer müsaitse yüz yüze görüşme talep edebilirsiniz arkadaşlar. Danışmanlık şirketleri bunları size sağlarlar. Eğer güven oluşturuyorsa, daha önceki gönderdiği arkadaşlar varsa ve bununla ilgili de bir datası varsa, YouTube videosunda, Instagram videosunda paylaştıysa ve bunların gerçek olduğunu gösterebiliyorsa, sizler de bu konuda o danışman şirketlerle yola çıkabilirsiniz. Ama dediğim gibi her zaman söylüyorum, bedava peynir fare kapanında olur arkadaşlar. Fare kapanına el uzatmayın. Elinizi o fare kapanının içinde parçalatırsınız. Sonrasında da Allah kahretsin bu serüvene başladığım güne dersiniz ve Almanya sürecinden vazgeçersiniz. Kimler Almanya sürecine girmek istiyor? Nitelikleri uygun olanlar, ailesini biraz daha huzura kavuşturmak üzere, daha sağlıklı bir yaşam ortamı kurmak üzere Almanya'ya göç etmek isteyenler bu serüvene başlıyorlar. Siz de bu serüvene başlarken genellikle yapmanız gereken araştırmak. Ama Telegram grupları maalesef bunun için uygun değil. Bilginiz olsun. Güvenli ortamlar nereler? Bana göre kişinin web sitesi varsa, bağlı bulunduğu ülkenin ticaret odasına kayıtlıysa, bunun dışında Instagram hesabı varsa ve onaylıysa, YouTube hesabı varsa ve orada düzenli olarak video paylaşıp gitmiş olanların serüvenlerini paylaşabiliyorsa, bunlara bakın. Bunlar size yol gösterecektir. Google'da da arattırma yapabilirsiniz. Şirketin geçmişine bakın. Uzun süredir bu işi yapıyorsa, zaten uzun soluklu çalışıyorsa bilin ki bu arkadaş, bu şirket işini düzgün yapıyor ki uzun zamandır bu işe devam edebiliyordur. Yani çok fazla Amerika'yı tekrar baştan keşfetmeye gerek yok. Belli başlı kurallar var. Uzun soluklu bu süreçte varsa, uzun süredir hesapları varsa, YouTube hesap geçmişine bakın. Ne zaman kurulmuş? Instagram hesap hikayelerine bakın. İlk paylaşımını ne zaman yapmış? Ne şekilde düzenli paylaşımlar yapıyor? Google'da araştırma yapın. Şirketi yapay zekaya sorun arkadaşlar. Şirketi yapay zekaya sorun. Bu şirket ne iş yapar, nasıl hizmet verir ve konusu nedir diye bir sorun. Sonrasında da hizmet alacağınız kişiyle ya da şirketle bağlantı kurun. Çok basit. Günümüz şartlarında bunlara ulaşmak çok kolay. Mesela İstanbul Ticaret Odası'na gidin bir sorun. Sosyal medya hesabı ya da işte atıyorum odanın sistemine girin bir bakın. Böyle bir firma var mı? Firmanın geçmişi nedir? Bunlara bir bakın. İstanbul'daysa, Ankara'daysa Ankara Ticaret Odası, İzmir'deyse İzmir, Antalya'ysa Antalya.
İşte Almanya'da ise Almanya'da Norddata'ya bakın. Yani bunların hepsine bakın. Sonrasında da hizmet alacağınız kişiyi belirleyin. Yani artık bunları elememiz lazım. Yani bizim merdiven altı bu hizmeti verdiğini söyleyen kişileri ya da merdiven altı şirketleri elememiz lazım. Başka türlü temizlenmeyecek bu sistem. Sizler mağdur olmaya devam etmek istemiyorsanız dediklerimi yapmanız lazım. Ha, bunda özgürsünüz. Benim hakkımda da çok fazla saçma sapan yorumlar var mesela Telegram gruplarında bakıyorum. İşte kendini bir şey zannetmiş. Dünyayı o sanki fethetmiş, sanki dünya ondan ibaret gibi. Benim kimseye ahkam kesme gibi bir durumum söz konusu değil. 8 yıldır bu işin içindeyim ve bu şirketi kurduğumda daha bir tane bile danışmanlık şirketi yoktu. Son 2-2,5 yıldır, bilemediniz 3 yıldır danışmanlık şirketleri var. 8 yıldan bahsediyorum arkadaşlar. Bir tane bile danışmanlık şirketi yoktu. 2,5-3 yıldır merdiven altı firmalarla birlikte bazı danışman şirketler bizi takip ederek, bizi izleyerek kuruldular. Bunlara Almanya'daki gazeteci müsveddeleri de dahil. İşte saçma sapan üstünü başını yırtan Almanya'daki danışmanlık şirketleri dahil. Türkiye'de bir sürü insanı mağdur etmiş, altında bayi kurmuş danışman şirketleri dahil. Bunların hiçbiri yoktu. Son dediğim gibi 2,5-3 yılda kuruldu. Şimdi burada sizlerin yapması gereken en önemli unsur iyi bir araştırma. Başka türlü bu serüvende siz mağdur olursunuz. Şimdi çok sayıda Almanya'nın nitelikli göç yasası kapsamında işçiye ihtiyacı var. Bunların başında tır sürücüleri, yani profesyonel sürücüler, aşçılar, kuaförler, yazılımcılar gibi meslek kolları var arkadaşlar. Bunlardan birine sahipseniz zaten Almanya'ya gitmeniz çok kolay. Özellikle ön lisans ve üzeri mezuniyetiniz varsa birçok konudan da daha rahat gidebiliyorsunuz. Son zamanlarda kuryelikle ilgili bir revaçta bir meslek kolu var ki bu Almanya'ya gitmenin en kolay yollarından bir tanesi. Tabii doğru uygulama yapabilen bir danışmanlık şirketi ise. Profesyonel sürücüler de yine aynı şekilde en kolay gidenlerden. Bu arada biz kod 95 konusunu 15-20 gün içerisinde çözüyoruz. Bunu da bilgisini vereyim ki sizler bu konuda hani aylarca gideceğim, işte bir kod 95 sınavına gireyim diye beklemeyin. Kod 95 15-20 gün içerisinde çözülüyor ve Avrupa Birliği genelinde geçerli. Dediğim gibi Almanca diline kesinlikle ihtiyacınız yok. Yani bir dil bilmenize bile gerek yok. Kod 95 belgesi yasal yollarla temin edebildiğiniz, çok kısa bir sürede elde edebildiğiniz bir belge. Yani böyle gözünüzde büyütmenize gerek yok. Biz çünkü gönderdiğimiz arkadaşları vizeleri çıktığı gün Almanya'ya daha girmeden kod 95 belgelerini temin etmeleri için altyapıyı oluşturuyoruz ve yönlendirmelerini yapıyoruz. Yani işverenin yanına gitmeden önce kod 95 belgesine sahip oluyor. Onun dışında arkadaşlar çok önemli bir detay daha söyleyeyim size. Biz 6 ay geçerli olan profesyonel sürücü belgenizi bir yıla çıkartıyoruz ve bununla ilgili herhangi bir sınava girmenize gerek yok. Çok önemli bir detaydan bahsediyorum size. 6 ay geçerli olan profesyonel ehliyetinizi, yani Türkiye'deki ehliyetinizi Bir yıla çıkartıyoruz. Bu çok hassas bir konu. Bu da bizim verdiğimiz hizmetlerin başında geliyor. Tabii ki bunu çok fazla detayını anlatmayacağız. Çünkü arkadaşlar artık bu konularda da bizden kopya çekerek sizlere bu konuyu satmaya çalışacaklar. Bu da bizim bir hizmetimiz olsun. Dediğim gibi kod 95 belgesi ve ehliyetin bir yıla çıkması konusu bizde. Siz de eğer profesyonel hizmet almak istiyorsanız bilgeberlin.com üzerinden hizmet talebi oluşturabilirsiniz. Yeni sitemizde biliyorsunuz hizmette. Burada sizlere kolaylıklar diliyorum. Dediğim gibi bedava peynir fare kapanında olur arkadaşlar. Kolay değil. Almanya serüveni biraz maliyetli ama garanti istiyorsanız bir danışmanlık şirketiyle yola çıkın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.